Öncelikle yatırım dediğimiz şey bir şeyi koyup onu arttırma üzerine kurulu ve e, ana amacımız da ona değer katmak, onun değerini arttırmak üzerine ise eğer, e, o anda da e, elimizdeki değer olarak gördüğümüz nesneler önümüzde enstrüman, yatırım enstrümanları olarak duruyor. Bunun içerisinde döviz var, gayrimenkul var, işte farklı farklı birçok değerler var. Şu anda demin gene sevgili Baki Bey'in belirtmiş olduğu gibi elimizde yüz bin lira paramız var diyelim. Şimdi yüz bin liraya gidip herhangi bir şekilde ev alabilme şansımız çok mevcut değil.
Evet.
Hani belki arazi, belki toprak alınabilir. Ancak siz cebinizdeki yüz bin lirayla ve lütfen dikkat edin, sadece lokal Türkiye içerisinde değil, globalde dünyanın herhangi bir noktasında çok daha e, ileriye gideceğini düşündüğünüz bir araziyi bugünden belki hani böyle bir e, sepet mantığı da yaparak onar bin lira olarak birini gidip İtalya'dan, birine gidip işte Türkiye'den, birini gidip Almanya'dan, birini Japonya'dan, Çin'den alabileceğiniz bir yapı olsa, e, şu anda nasıl bu global bazda altın olarak nitelendiriliyor e, ya da işte tahıl borsası var ya da e, döviz işte doları, eurosu kur bazında ayrı şekilde. E, bunun da gayrimenkul sektöründe bu şekilde bir borsası olduğunu ve değindiğimiz gibi cep telefonundan çok kolayca ulaşılabilecek bir yapıda bunu istediğiniz zaman alıp satabilecek ve değerlemesi gerek yapay zeka gerek değerlendirme kuruluşları tarafından netleştirilerek belirtilecek bir yapıda olsa ya da bir adım sonrasında belki serbest piyasa dahilinde yer alıyorsa ve herkes kendi şu anda nasıl ikinci el pazar yerlerinde alım satımı gerçekleşirken fiyatı kendi belirliyorsa belki böyle bir serbest ekonomiyle gayrimenkul e, yatırımı da bu tarafa evrilecek diyelim.
Evet. Şimdi gayrimenkulü bir dijital e, menkul kıymet haline getirdiğimizde aslında son derece regüle ve güven teşkil eden bir yatırım aracı haline getirmiş oluyoruz. Şimdi bunun yol açacağı asıl şey şu: pandemiye kadar dünyada her yıl ticari gayrimenkul işlemi, yani el değiştirmesi iki trilyon dolar değerindeydi. Şimdi Türkiye'deki gayrimenkuller bu kadar güven teşkil eden, bu kadar şeffaf ve hani artık dijital menkul kıymet haline geldiğinde buradan çok önemli, çok ciddi bir pay alabileceğimiz bir dünya karşımıza çıkacak. Ya burada sadece şöyle düşünelim. Türkiye'nin dünya ekonomisinden payı herhalde yüzde iki dolayında, yanlış bilmiyorsam. E bu da nereden bakarsanız kırk milyar dolar anlamına gelir. Yani o, o metrikle bağla, bağdaştırdığımızda. Şimdi bu çok çok ciddi bir kaynak Türkiye gayrimenkul sektörü için. Şimdi e, bir yıl içinde Türkiye'de bir buçuk milyon adet konut satılıyor. Bunun da yani yüz bin adedi bile değil e, yabancılara satılıyor.
Bu bahsettiğim ticari gayrimenkulde daha kurumsal e, yatırım anlamında çok farklı bir boyutta. Bu Türkiye'ye e, getirecek, Türkiye gayrimenkul sektörüne getirecek çok ciddi bir kaynak e, anlamına geliyor. Sorunuza da geri dönecek, e, dönecek olursak, şimdi e, özellikle tapu kayıtları ile ilgili e, birçok çalışma e, dünyada karşımıza çıkıyor. Yine Devrim Bey'in dediği gibi e, biraz daha deneme. Dubai'deki denemeden bahsettim. Yani bilmiyorum kaç yıl oldu, dört beş belki altı yıl olmuştur hazırlıklarıyla birlikte. Hala ortada bir şey yok diye biliyorum. E, baktığınızda zaten çok karşınıza bir şey çıkmıyor. dört yıl önce çok ciddi bir e, P R çalışmaları e, dışında. E, bu e, özellikle Amerika'da karşımıza çıkan bu tokenizasyon e, konuları var. Daha kısıtlı olmakla birlikte ve bunun e, aslında bileşenleri e, diyebileceğimiz e, escrow uygulamaları, güvenli veri bazlı e, platformlar, emlak platformları gibi. E, onun dışında mortgage tarafında bu mortgage süreçlerini hızlandırıp işte tapu kayıtlarına e, entegre olacak, yani işlem e, süresini, sürecini kolaylaştıracak, hızlandıracak e, uygulamalar e, karşımıza çıkıyor. Yani bütün bu yolculukta aslında ihtiyacımız olan küçük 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 e, adımların e, çözümleri dijital olarak karşımıza çıkıyor. Ama e, asıl odak şu an e, biraz daha işlem tarafından, yani alım satım e, bütün adımlarıyla birlikte ve tokenizasyon, e, sonuçta bir menkul e, kıymet haline getirilmesi yatırımcı alıcı kitlesini çok ciddi anlamda genişletmenize e, yol açıyor. Dolayısıyla bu önemli bir e, faaliyet alanı e, blok zinciri e, tarafından.
Evet.